Otelime eşya eklemek istiyorum. Ama nasıl ekleyeceğim bilmiyorum. Şimdi bunu çok uzatmadan göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle bir eşya sitesine giriyoruz. Ben bu siteye girdim. Bu sitede benim hoşuma giden iki tane lamba oldu mesela. Ben buradan bunların dosyasını indiriyorum. Sakın Nitro yazanı indirmeyin çünkü Nitro yazanda bunların eşya dosyası yok. Ben bu ikisini indirdim. Daha önceden indirdim, masa üstüne attım ben, göstermek için indirdim. Buraya çıkartıyoruz ikisini de. Buraya çıkartıp burada ikisinin de dosyası oluyor. Şimdi şu sağ tarafta dört tane e, dosya var. Ben bunu size vereceğim. Videonun açıklama kısmında olacak ya da web sitemizin açıklama kısmında olur bu. Bunları tek tek vereceğim. Öncelikle Nitro Convert'e geliyoruz. Nitro Convert'in içine gelip burada S R C var. Bunun içine, pardon özür dilerim, Nitro S R C değil. Burada config dosyası var. Bunun içine geliyoruz. Giriyoruz. Girdikten sonra burada bütün yollarınızı ayarlıyorsunuz. Yani mesela Furni Data. Benim Furni Data'm nerede? İşte masa üstünde burada. E, yolu nasıl kopyalarsınız? Shift'e basıp tutup sağ tık yapın. Burada yol olarak kopyala yazar. Buraya kopyalayın. Bu slash işaretlerini ters yapın. Şu şekilde yapın. Yoksa olmaz, böyle kırmızı çıkar. Hepsini böyle yapacaksınız. Hepsini böyle yaptıktan sonra e, burayı kapatabilirsiniz kaydedip. Daha sonra buraya gelip C M D yazıyoruz. C M D yazdık. Buraya şu kodu yazacağız. Şu kodu kopyalayıp şuraya yapıştıracağız. Enter'a basacağız. Ben daha önce yüklediğim için olur mu bilmiyorum ama güncellemesi olunca otomatik güncelliyor ki güncellemesi de gelmiş. Ee, bunu yaptık. Tabi bunu yapmak için de Node.js indirmemiz lazım. Buradan Node.js indirip kurun. Ondan sonra C M D, e, C M D yazın bu kodu. Bunları yaptık. Hepsi tamam. Burada dosya yollarımızda falan girdik. Şimdi bu dosyaların eşya kodlarını alacağız. Nasıl alacağız? Şimdi bu eşya kodlarını oluşturmak için bir araç. Burada kreatör dosyasına geliyoruz. Şu kırmızılara basıyoruz ki daha önce kaydedilmiş bir dosya varsa onları silsin, karışmasın yeni dosyalarla. Ben daha önce atmıştım, bunları sileyim. Şimdi bu ikisini tutuyoruz, kopyalıyoruz, buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Şimdi buradan oluştura basıp sonra save basıyoruz. Save bastık. En yukarıda, e, en yukarıdaki klasöre geliyoruz ve içindeki save dosyasına giriyoruz. Bunu da kapatabiliriz.
Daha sonra burada Furni Data dosyası var. Bu bizim için önemli. Çünkü Nitro çevireceğiz. Bunu kopyalıyoruz. Bunu kopyalayıp buradaki Furni Data'yı açıyoruz. Tabi bu Furni Data sizde böyle gelmeyecek muhtemelen. Bu şekilde gelecek. Hatta şu şekilde. Buradan bir enter yapın. Bunun aşağısına yapıştırın. Altta boşluk olmasın. Bu boşluğu da kapatın. Daha sonra bunu daha sonra bunu kaydedin. Bunu kaydettikten sonra buradan çıkabiliriz. Şimdi her şeyimiz tamam. Tekrar Nitro Convert'e geliyoruz. Buraya C M D yazıyoruz. Buraya C M D yazıp buraya yarın start yazıyoruz. Şimdi bizim için eşyaları Nitro'ya çevirecek. Çok fazla uzun sürmüyor. Bir, birkaç saniye sürüyor. Şimdi eşyayı oluşturdu. Bakın assets diye bir tane dosya geldi. Gördünüz mü? Normalde yoktu. Şimdi assets'in içine giriyoruz. Burada bundlet var. Bunun içine giriyoruz. Burada furni, furni var. Şimdi Nitro'yu çevirmiş. Otel dosyalarımıza gidelim. Nitro'ya giriyorum. Assets'e gidiyorum. Bundlet'e giriyorum. E, Furni'ye giriyorum. Şimdi buradaki nitroları kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Tamam. Buraya yapıştırdık. Şimdi ikonları da ee, zaten ikonları yüklememe gerek yok. Ben yüklemeyeceğim. Göstermelik yaptığım için şu an. Şimdi hepsini yaptık. Yani Nitro dosyasını bitirdik. Şimdi bu eşyaların, Nitro olan eşyaların kodlarını Nitro, e, Nitro'nun kodlarına ekleyeceğiz. Onu da in Assets'e geliyoruz. Burada Game Data var. Burada e, Furni Data var. Buraya geliyoruz. Şimdi Nitro çevirdiğimiz eşyaların kodlarını bu Nitro'nun eşya kodlarına yapıştıracağız. Assets'e gidiyoruz. Hani oluşturmuştuk ya. Neredeydi o? Convert, Nitro Convert, Assets. Burada Game Data dosyası var. Game Data'ya gidiyoruz. Burada Furni Data var direkt. Furni Data'yı açıyoruz. Açtıktan sonra şurada şunları ee, siliyoruz. Şunu da siliyoruz. Sadece şu sarılar olacak. Şu sarılar. Bunların adını bilmiyorum. O yüzden sarı diyorum. Sonuna da virgül koyun. Virgül koyduktan sonra kopyalayın. Şimdi artık bununla işimiz kalmadı. Çünkü kopyaladık. Şurada Furni Type'ın yanında tırnak işareti, iki nokta üst üste bir de parantez işaretine benzer bir işaret var. Hemen onun yanına geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Virgülümüzü de koyduk. Yani şu şekilde oldu. Az önce kopyaladığımız kod bu.
Bunu kaydediyoruz, çıkıyoruz. Evet, ben şimdi ikonları da ekledim. Şimdi ee, şeyimizi başlatalım. Datamızı da başlatalım. Şimdi buradan front yükleyeceğiz. Yani MySQL Front uygulamasını yükleyin. E, en kolayı bu olduğu için ben bunu kullanıyorum. Şimdi buradan otelinizin e, yerine gelin. Datasına gelin. Şimdi burada e, katalog page var. Yani katalog sayfaları. Şimdi o indirdiğimiz eşyayı bir kategoriye yükleyeceğiz. Ben mesela bende yeni eşyalar diye bir tane kategori var. Oraya koyacağım. Şimdi ben yeni eklenecek eşyalar kategorisine ekleyeceğim bunu. Öncelikle bu kategorinin I D'sini alacağız. Bu kategorinin I D'sini kopyalayıp e, bu hani oluşturmuştuk ya kodları. Buraya gidiyoruz. Burada yine e, buradan save dosyasına basıyoruz. Burada katalog items var. Bunu açıyoruz. Bunu açıp en sona geliyoruz. Burada bak page I D here var, gördün mü? Burayı C T R L F yapıyorum ben. Sonra kopyaladığımız kategoriyi, yani yeni eklenecek eşyalar kategorisini seçtim. Buradan hepsini değiştir yaptım. Bunları kopyalıyorum. Bunu kopyalayıp sonra Vavelli Otel'e basıyorum. Buradan S Q L Editor'e basıp buraya yapıştırıyorum. Sonra şu büyük yeşile basıyorum. <clears throat> Hata vermesinin nedeni de ben iki kere basıyorum. Eğer ikinci kere bastığınızda böyle hata veriyorsa yüklenmiştir, yani olmuştur. Sonra e, katalog items'ı yükledik. Şimdi item space'imizi yükleyeceğiz. Bunu da hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bunu direkt kopyalayın. Bunun, buraya gelin. Bunu silin. Tekrar yapıştırın. Tekrar bastım, bir kere yüklendi ama ben emin olmak için bir kere daha basacağım. Tamam, hata verdi. Yüklendi. Şimdi işlemler bu kadar basit. Şimdi hepsini kapatıp otelimize gireceğiz. Bakalım olmuş mu? Her videoda söylediğim gibi eğer yapamazsanız Discord sunucumuza gelin. Discord sunucumuzda size e, yardımcı oluruz. Şimdi otelimizi açtık. Otelimize bir girelim. Şimdi mağazamızı açalım. Staff'taydı. Yeni eklenecek eşyalar. Bak, gördüğünüz gibi gelmiş. Hatta satın alalım ikisini de. Herhangi bir oyundan atma sıkıntısı yok. Bazı eşyalarda oyundan atabilir. O eşyanın sorunu. Onun nasıl çöz-, çözüldüğünü ben bilmiyorum. Bilirsem onun hakkında da bir video çekerim. Bu kadardı işlemlerimiz. O masa üstünde gösterdiğim dosyaların hepsini de vereceğim. Ee, takipte kalmayı unutmayın. Sitemizi de ziyaret etmeyi unutmayın. Sol taraftaki Discord yazan kısma basıp Discord'umuza gelebilirsiniz.
Onun dışında istediğiniz, istediğiniz bir video varsa ya Discord'dan belirtin ya da video altına yazın. Ee, bu kadar da.
Gökyüzüne bak, yıldızlar parlıyor.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
RetroSen dünyasında paylaşımlarımız var. RetroSen ritmiyle dans ediyoruz. Retro sende her an yeni maceralar.